A B D Başkanı Joe Biden, Afganistan'daki A B D askerlerinin on bir Eylül iki bin yirmi bire kadar tamamen geri çekileceğini söyledi. Biden, Beyaz Saray'da yaptığı konuşmada, Afganistan'da kalan iki bin beş yüz A B D askerinin tamamen bu ülkeden çıkması için hazırlanan takvimi açıkladı. Afganistan'ın bir daha A B D'ye yönelik terör saldırılarının bir üssü olmaması için çalıştıklarını kaydeden Biden, A B D'nin Afganistan'daki askeri varlığını genişletme döngüsünü devam ettirmeyeceğini vurguladı. Biden, Afganistan'da yaklaşık yirmi yıldır A B D'nin yanında olan müttefik ve ortaklarına teşekkür ederek, on bir Eylül'deki hain saldırının yirminci yıl dönümünden önce A B D askerleri, NATO müttefiklerimizin askerleri ve operasyonel ortaklarımızla Afganistan'dan çıkmış olacak ifadesini kullandı. Afganistan'la Taliban arasında yapılan barış görüşmelerini de desteklemeye devam ettiklerini kaydeden Biden, biz Afgan kadın ve kız çocuklarının haklarını savunmaya devam ederken önemli insani ve kalkınma desteği de sağlayacağız. Ayrıca bölgedeki diğer ülkelerden, özellikle de Pakistan, Rusya, Çin, Hindistan ve Türkiye'den Afganistan'ı desteklemek için daha çok şey yapmalarını isteyeceğiz diye konuştu.